Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir kırtasiye alışverişi yapacağız. Ve B K M'ye gidiyoruz. O zaman B K M'de görüşelim. Bay bay. Hayatımın sonuna kadar burada yaşamak isteyeceğim bir yerde. İlk önce kitaplara bakıyoruz. Şu benim için çok lazım bir şey mesela. Bunu almamız lazım. Bu benim için çok lazım bir şey. Şimdi içeri giriyoruz. Heyecanlı an. Ve direkt başta ayraçlar karşılıyor bizi. Barış Manço'lu ayraç bulursam çok mutlu olurum ama büyük ihtimalle bulamayacağım.
Ha gördüm.
Bunlara aşık oldum. Çok güzel gözüküyorlar. Buraya hapsedin beni. Ben hep burada yaşayayım. Kupalar çok tatlı bu arada. Bir gün her şey güzel olacak. Harika. Ne kadarmış? yirmi dokuz doksan. Markerlar ve yüz yirmi lira. Takımların kitapları var burada. Ve şunu çok beğendim. Büyük ihtimalle alacağım. Aldıklarımı burada göstermeyeceğim. Evde göstereceğim. Şunlar da çok tatlıymış bu arada. Ne kadarmış bunlar? elli dokuz doksan. Tamam, iyi. Bunlar, bunlar da elli dokuz doksan. Ay, burada da markerlar var. Markerlar dünyayı ele geçiriyor. Olamaz. iki yüz kırk lira. Tamam, mükemmel. Burada serpme peçete var. Gerçekten bilmiyorum. Canım istedi. Şurada böyle güzel kalemler diyecektim de kirlenmişler. Güzel kalemler dediğim bunlar. Çok güzel kalemler cidden arkadaşlar. Ve beni buraya hapsedin. Çok güzel kalemler var. Şunlar ne? Ha, pastel boya seti. Koyalım. Mum boya setleri falan var. Mum boya setleri. Şu gözüme çok güzel gözüktü ama keçeli kalem seti. Şu. Çok güzel gözüktü gözüme. Hop, burada böyle. Biraz ses olabilir ama.
Ve bunlara bakar mısınız? Şurada bir şey Şurada bir şey dikkatimi çekti. Neymiş bu? Boya seti güzel duruyor. Güzel güzel. Tamam, mükemmel. Böyle. Kuru boya setlerine bakar mısınız? Çok harikalar. Burada böyle dörtlü sulu boya seti. Dört sulu boya seti aynen. Parmak boyaları falan var. Şunlara bakar mısınız? Çok güzeller, çok güzeller. Ve burada böyle. Ve burada böyle yine, ay ne göstereyim. Burada yine pastel boya setleri var böyle. Mum boya, şu mum boya galiba, pastel boya, pastel boya falan. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle güzel bir şeydir. <laughs> Kalem olduğu için büyük ihtimalle güzel bir şey.
Abi bardaklar da yirmi dokuz doksan olmuş.
Şunlar çok tatlı değil mi arkadaşlar?
yirmi dokuz doksan.
Şunları şöyle yapmayın. Çok güzel duruyorlar. Yemek istiyorum. Bunlar da böyle. Oh, deftere bakar mısınız? Ha, bunlar klasik kalemlikler, bende de var. Defterler bu arada aşırı güzel. Çok beğendim. Özellikle kapak tasarımları ve burada da var Şirek. Türk bayrağı. Bendeki bayrak sevgisi videomu hatırlayanlar ben yazsın. Aklıma bir şey geldi. Konuşmuyorum, kendiniz görün. Aa, organizörler, organizör. <laughs> Organizörler çok güzel. Organizör. Çok güzeller. Ve şurayı da göstermek istiyorum. Özellikle.
Ve renkli zarflar. Uzaktan çok tatlı duruyorlar. Çok güzel duruyorlar. Ve burada kalemler var böyle. Kurşun kalemler. Burayı göstermiş miydim? Ojeli kalem. Bunlar böyle klasik güzel fosforlu kalemler. Dondurma kalem. Bunlar da dondurma kalem, dondurma kalem. Çok güzel değiller mi? Ayıcıklı kalem çok tatlı. Rujlu kalem şunun aynısından bende de var. Tekli almıştık ama. Bunlar neymiş? Güzel kalemlermiş. Ve şimdi biz eve gidiyoruz arkadaşlar. Evde tekrardan açacağım. Arkadaşlar adıma kafe açmaya arkadaşlar adıma kafe açmışlar ama bir damla yazmayı unutmuşlar. Evet arkadaşlar, B K M'den geldik. Hava aşırı sıcaktı. Baygınlık geçiriyorum. Başıma güneş geçti. Annem tuzlu ayran falan yaptı. Ölüyorum şu an. Neler aldığımı orada göstermedim ve şimdi göstereceğim. Önce bunlardan başlamayacağım. En sevdiğimden başlayacağım. Arkadaşlar Barış Manço hayranı olduğumu benim sıkı takipçilerim çok iyi bilir. Ve kendime Barış Manço'lu bir rozet aldım. Bunu sürekli kalbimin üstünde taşıyacağım. Çok güzel. Şimdilik bu burada dursun böyle. Ve iki tane de ayraç aldım. Bir tanesi böyle ne mutlu Türk'üm diye ne yazıyor üstünde. Burada da Türk bayrak resmi var. Hmm. Buraya koyayım. Bu da Atatürk'lü ayraç. Burada da hiçbir eğlence okumak gibi ucuz, hiçbir zevkle okumak kadar kalıcı olamaz yazıyor. Yine Atatürk, Atatürk resmi var. Yine Atatürk resmi var yani. Hatlar karıştı. Ve çok güzel iki tane defter aldım. Biri böyle. Biri de böyle. Çok güzeller. Çok beğendim bunları. Çok beğenerek aldım. Bunları da
İçini de göster. İçlerini de göster.
çizgili defter. Kokuyor mu? Evet kokuyor. Kağıt kokuyor arkadaşlar. Bunun içi de çizgili defter. Bunun içi de çizgili defter. Mükemmel. Ve böyle bir tane kitap. Göbekli te Göbekli teke yaz diyecektim.
O kitapların hepsini çıkar tatlım. Onları seri olarak aldık ya, serilerini göster.
Bismillah. İçinde kaldı. Bir saniye arkadaşlar.
Bakayım içinde bir şey yokmuş. Fırlatabiliriz. Bu kültür muhafızları, muhteşem çocuklar, Anadolu'nun kültür muhafızları. Bu Ayasofya Kutsal Hazine Avcıları. Bu da Anadolu'nun kültür mağazası, ne?
Kültür muhafızları, evet.
Muhafızları. Mağazaları <laughs> dedim. Anadolu'nun kültür mağazaları.
Şimdi onu sonra tanıt.
Bunu sonra tanıtayım. Troya, Troya. <laughs> Troya Antik Antik Troya Antik Kenti. Tahta at, tahta atın sırrı. Ani harabeleri, kırık kapılı şehir, Anadolu'nun... Aa, ben bunu niye okuyorum artık, <laughs> gerek yok. Göbekli Tepe, tarihin sır, tarihin sıfır noktası. Çilek Kız'ın eğlenceli tatil planı.
Çilek değil, çiçek kızım.
Çiçek Kız'ın. <laughs> Çilek Kız, Çiçek Kız karışabilir arkadaşlar. Bunlar normal. Bu kitabın içine hiç bakmadım bu arada. Ee, bu arada benim hmm, Mucitler Okulu kitaplarından hatırlayanlarınız var mıdır bilmiyorum ama
Evet. Yeni nesil kitaplar genellikle bu tarzda yazılıyor. Evet, böyle karikatür tarzında yazıyorlar. Benim o dikkatimi çekti. Bunlar da yazı karakterleri yine yazı karakterleri yine aynı.
kız gösterdim ya. Hı.
Hı hı.
Hı hı. Bir şey göstereceğim.
Evet, ikinci,
Sadece bir şey göstereceğim <laughs> diyorum. Makaronlu kulaklık. Şuradaki kurdele detayı da çok hoşuma gitti.
evet. Bu ara açma açma açma.
Bunu açacağım. Aa, tamam, gerek yokmuş arkadaşlar.
Bu ara kulaklıklara merak saldık. Biraz kulaklık biriktiriyoruz.
Ve hop, bir tane daha kulaklık. Bu arada bunun şu deseni çok hoşuma gitti.
Evet, bu ara pembe ve turkuaz da bizim favorilerimiz arasında. Okul çantamızda bu renk.
Evet. Okul çantamı da tanıtmıştım. Ve üç tane tüp kalem, tüp kalem.
Hayır, onlar dört tane.
Dört tane mi?
Hı hı, evet.
Niye iki tane aynı rengi de? Aa.
Hayır, pembeler farklı.
<laughs>
Biri pastel, biri neon.
Böyle.
Evet, bunlar vardı, bu renkler vardı.
Ucunu da göstereyim.
Onları
Hepsinin ucu aynı. Teker teker göstermeme hiç gerek yok.
olan renklerin hepsinden almaya çalıştık. Stabilo bunlar artık fiyatları çok fazla, dehşet pahalı.
Hı hı.
Böyle seri olarak almak imkansız. Tek tek alıyoruz arkadaşlar.
Alamıyoruz maalesef.
Aynen.
Ve bunu mağazada gösterdim. Bunu alacağım dedim size. Alacağım dedim size. Alacağım dediysem alırım. Aa! <laughs> Bakın çok tatlı. Ucundaki ucundaki çikolata sosu deseni, çikolata sosu deseni. Çok hoşuma gitti bu şekilde.
Bunlar da yine evet makaron kalemler gibi üst üste takılıyor.
Makaron kalemlerini de göster annem oradan.
O kalemler bin defa zaten.
Ne?
Bin defa gördü herkes zaten o kalemleri.
Evet. Ve böyle kurşun kalemler aldım arkadaşlar. Şimdi bunları bir poşetinden çıkartayım.
Emojili çok tatlılar, çok sevimli.
Emojili, evet çok güzeller.
Hatta onlar da böyle minik ve hafif olduğu için şuradaki kalemlerin arasında, bunlar silgi aslında, kalem yok orada. Bu silgilerin arasında saklayabilirsin.
Kalem yok orada.
Onun yeri orası değildi ama oraya karışmış bence.
Ve bu arada bunları da göstereyim size. Böyle emojiler var farklı farklı. Bunlar da böyle yumurtlayan kalem tarzında.
Evet, o mantıkla yapılmış.
Evet.
Her emoji de farklı. Evet, biz bunları çok beğendik. Çok değişik geldi bize.
Evet.
Bence bunları direkt yerine koyarsak anneciğim karışmamış olur burası.
Tamam. Ve böyle kalem şeklinde fosforlu kalemler.
Kalem şeklinde fosfor.
Kalem şeklinde <laughs> fosforlu.
Evet, işaretleme kalemi.
Ya evet.
Bunlar uçları nasıldır bilmiyorum.
Evet, uçlarını gördüm.
Bir bakalım.
Biraz değişik geldi bana. Böyle sanki inceymiş bayağı gibi.
İki uçluymuş gibi duruyor onlar. İki tarafında da uç varmış gibi, öyle mi?
İki uçlu zaten. Hmm, biri böyle.
Çok minikler ama.